Herkese merhabalar. Sonunda Grozny'ye ulaştık. Bugün ve yarın Çeçenistan'da geziyor olacağız ve ilk olarak da ana caddeden başladık. Gördüğünüz gibi şu anda oldukça kalabalık. Cumartesi akşamındayız. Trafiğe kapalı bir cadde. İki tarafta da kafeler, restoranlar var. Hem Grozny'nin hem de Çeçenistan'ın her yerinde Putin ve Kadirov fotoğrafları gördük. Ve Çeçenistan bayrağı tabii ki. Şimdi Çeçen mutfağını denemek için böyle bir restorana geldik. Cicik Ganlaş ismi. Ganlaş da Çeçenlerin geleneksel yemeği. Şu olması gerekiyor. Restoranın içinde biraz göstereyim. Çeçen müzikleri çalıyor. Burada da meşhur Kafkas kıyafetinden var. Şimdi yemeklerimiz geldi. İsmi ganlaş. Bu dana eti, yanındaki de hamur. Bu hamurları et suyuna bandırıp yiyebiliyorsunuz veya sade de yiyebilirsiniz. İçecek olarak da mors söyledik. Mors da orman meyveli bir meyve suyu. Şimdi deneyeceğiz. Yemeklerimizi de denedik. Ben çok beğendim. Baba sen beğendin mi? <laughs> Çok beğenmişsin gibi gözüküyor. Ücretlerinden de bahsedeyim. Galnaşlar 700 rubleydi. Yani yaklaşık şu anda 300 lira ediyor. Bu da 1 litresi 500 rubleydi. Yani şu masa toplam 800, 750-800 lira civarında. Bence uygun. Çeçen kızları çok sevdim.
Çeçen kızı, acem kızı, sen al ben kırmızı, çıkalım dağların başına, sen gül topla ben nergisi koyabilirsin.
Bunu koyabilir miyim? <laughs> Teşekkür ederim.
Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız. Bize her yer Trabzon.
<laughs> 61 plakamızı Çeçenistan'a da getirdik.
Gördüğün gibi. Bizden başka da yoktur.
Bizden başka da yoktur. Hatta Türk de yoktur bizden başka şu anda. İnşallah yarın da Dağıstan'a götüreceğiz.
Ya bu Türk İslam coğrafyaları daha hareketli.
Bence de kesinlikle, kesinlikle.
Slavlara göre. Slavlar daha ağırlar. Yani hoş ama çok erken saatti.
Mesela sabah Vladikavkaz'taydık. Bomboştu sokaklar. Hayır, 10'da da çıktık.
Evet.
Çok bomboştu. Şimdi görüyorsunuz Grozny'yi. Aynı gün içinde. Akşam saati de olsa çok kalabalık.
Evet.
Karşıda Kadirov Camii görmeye başladık.
Böyle bir meydan Türkiye'nin hiçbir şehrinde yok. Bu kadar geniş bir meydan.
<laughs> Evet, çok geniş. Ben de çok şaşırdım şu anda. Çocuklar da çok tatlı. Ben sevdim Çeçenistan'ı. Kadirov Camii hakkında biraz bilgi vereyim. 2008 yılında inşa edilmiş ve dikkat ettiyseniz Sultanahmet Camii'ye çok benziyor. Çünkü Osmanlı mimarisinden esinlenerek yapılmış. Aynı anda 10.000 kişi namaz kılabiliyor ve bahçesiyle beraber 30.000'e kadar çıkabiliyormuş. Bahçesinde de çiçekler açmaya başlamış. Aynı zamanda Çeçenistan'ın kalbi cami olarak da geçiyor.
Tamam mı?
Kadınlar soldan diyor.
Tamam, sen oradan git, ben buradan gideyim.
Tamam, ben soldan gireyim.
Burada buluşalım.
Tamam.
Karşıda da bir tane dikili taş var.
Evet, gördüm. Şimdi bahçe tarafına doğru ilerliyoruz. Orada kiraz çiçekleri açmış, onları gösterelim.
Artık kiraz mı başka bir ağaç mı ben tam tanıyamadım.
<laughs> Öyle gibi duruyor. Caminin içi de çok güzel, çok beğendik. Herkes Sakura izlemeye Japonya'ya gitti. <laughs> Biz de Çeçenistan'a geldik. Sen ne düşünüyorsun insanlar hakkında?
Yani cana yakın insanlar.
Evet.
Yani işte Çeçenistan'la ilgili sosyal medyada söylenen şeyler çok da doğru değil bence.
Katılıyorum. Çok tehlikeli olduğunu Kafkasların söylüyorlar genel olarak İnguşetya için, Çeçenistan için. Biz hiç öyle bir şey gözlemlemedik.
Ya belki işte iş yapmak falan zor olabilir.
Gayet güvenli. Olabilir.
Ama bir turist olarak pek sorun çıkacağını, sorunla karşılaşacağını zannetmiyorum.
Evet. Gayet rahatça gelip gezebilirsiniz bence. Dağıstan için de aynı şekilde tehlikeli diyorlar. Daha görmedik ama muhtemelen o da bu şekildedir. Yani diyebilirim ki Moskova'daki Arbat Caddesi'nden daha kalabalık ve daha hareketli şu anda.
Grozny'nin çıkışına doğru ilerliyoruz. Böyle bir kapısı var. Girerken görmemiştik ama çıkışını göstereyim. Aa, burada da çok güzel bir cami varmış. Yine Çeçenistan'da bir şehrin girişinde durduk. Burada kocaman Ahmet Kadirov'un fotoğrafı var. Karşı tarafta da yine Putin var. Öyle bir göstermek istedim. Karşıda gördüğünüz Avrupa'nın en büyük camisi. Çeçenistan'da Şali şehrinde yer alıyor. Şimdi onu ziyaret etmeye gidiyoruz. Caminin isminin Türkçe karşılığı Müslümanların Gururu Camii. Çok geniş bir bahçesi var. İç kapasitesi 30.000 kişi, bahçesiyle beraber de 70.000 kişiymiş. Caminin ana girişi burası. İçini de çok merak ediyorum. Okuduğum bilgiye göre içerideki avizenin ağırlığı 2,5 tonmuş. Gerçekten çok güzel bir cami. Bu caminin mimarisi Arap coğrafyasındaki camilere daha çok benziyor. Mesela dün Grozny'deki Ahmet Kadirov Camii bizim İstanbul'dakiler gibiydi. İkisi de çok güzel ama bence bizim İstanbul'daki tarzdaki camiler daha güzel gözüküyor. Şimdi içeri geçelim.
Az önce bahsettiğim 2,5 ton ağırlığındaki avize ortadaki. Çiçek şeklinde. İçerisi dışarıdan bile daha güzelmiş. Çok beğendim. Girişte böyle elbise de veriyorlar bu arada. Minarelerin yüksekliği de 75 metreymiş diye okudum. Dağıstan'a girişimizi yaptık. Şu anda Hasavyurt şehrindeyiz. Bayağı bir trafik var. Mahaçkale'ye doğru ilerliyoruz. Artık Mahaçkale'ye çok yaklaştık. Videoyu da burada kapatayım. Dağıstan'da biraz daha uzun kalmayı düşünüyoruz. O yüzden bir veya iki tane daha yeni video yapacağım Dağıstan'dan. Çeçenistan bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.